Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Toshiba T V'de internete bağlanma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Öncelikle Toshiba televizyonunuzu açın. Wi-Fi ağınızın etkin olduğundan ve düzgün çalıştığından emin olun. Toshiba T V uzaktan kumandanızdaki menü düğmesini basın. Aşağı kaydırın ve A seçeneğini seçin. A menüsüne girmek için ok düğmesine basın. Kablosuz seçeneğini bulun ve seçin. Yani burada hangi kablosuz ağı bağlamak istiyorsanız onu bulup şifresini girdikten sonra şifreli ise şifresini girip rahatlıkla Toshiba televizyonunuzu internet ağınıza bağlayabilirsiniz. Bu adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.